Hepinize merhaba. Bugün 22 Şubat 2022. Önemli bir tarih. Aslında belki diyebilirsiniz ki hocam hep önemli diyorsun ama gerçekten bugün önemli bir tarih. Çünkü dün akşam saatlerinde Rusya Devlet Başkanı Putin'in yapmış olduğu açıklamalar güne damgasını vurdu ve birçok şeye artık bundan sonra dünya farklı bakacak. Gerçekten önemli bir tarih. Çünkü dün Rusya Devlet Başkanı Putin'in söylediği Sovyetler Birliği'ne, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne atıfta bulunarak aslında Ukrayna'nın eski kendi parçaları olduğunu, bugün Ukrayna tarihte bakıldığında Ukrayna diye bir devlet olmadığını ve kendilerinin parçaları olarak yer aldığını, Ukrayna'nın batılı devletlerin etkisinde kalarak bugün böyle hareketlerde bulunduğunu, Rusya'nın kendi içerisine ayrılmış olan ve bugün bağımsız olan birçok ülkenin aslında Rusya tarafından yanlış karar verilerek bağımsızlıklarına imkan tanındığını söyleyerek bir nevi geçmiş dönem güzellemesi yaparak eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne atıfta bulunması piyasaların kafasını karıştırabilecek olan bir olgu ve gerçekten de hem siyasi anlamda hem ekonomik anlamda enteresan günler geçireceğimiz zamanlara geldik. Şimdi size birazcık bunu göstermek istiyorum. Dün iki tane yer, isterseniz şöyle harita üzerinden de göstereyim. Tamamen benim şu anda konuştuğum ekranın altında yer alan Luhansk ve Donetsk bölgeleri daha önce buraya yerleştirilmiş olan Rusya kökenli insanların etkisiyle bağımsızlık ilan ettiler. Ve Ukrayna'dan ayrıldılar. Donetsk, yani bildiğiniz Shakhtar Donetsk'in olduğu yer. Luhansk'ta önemli gene Rusya yakınlarındaki bir yer. Ve bunlar bağımsız olmayı ilan ettiler. Bağımsızlık ilan ettiler ve Rusya da dün bu bağımsızlığı tanıdığını söyledi. Yani Putin bu bağımsızlık bildirgesini tanıdığına ilişkin belgeyi imzaladı. Ve hemen arkasından çok ciddi sesler yükseldi. Çünkü özellikle bu sürece geldiğimizde Luhansk ve Donetsk bölgelerinin belki stratejik anlamda ne kadar önemli olduğunu size çok daha iyi anlatabilecek uzmanlar vardır ama sonuç itibariyle bunların daha sonra Rusya'ya kendilerini bağlayabileceklerini de görebileceğiz. Ve batılı devletler bunun kabul edilemez olduğunu, Rusya'ya çok büyük yaptırımlar uygulanacağını söylediler. Şimdi dün Rusya borsası %17 civarında düştü. Rus rublesi de akşam saatlerinde %9 değer kaybetti. Altın da 1900 dolarlar seviyesine geldi. Peki neden dün Rusya borsası değer kaybetti? İşte bugün özellikle dün akşam yaşanan Putin'in bağımsızlığa ilişkin olan bu bildirgeyi imzalayacağını anladığımız kadarıyla önceden haber aldılar ve batılı devletlerin gelebilecek olan yaptırımlarını fiyatladılar. Şimdi batılı devletler ne yapabilir? Bir de bizim risklerimiz Türkiye olarak neler? Bunlardan bahsedeceğim. Tabii Amerika'nın uygulayabileceği en büyük yaptırım SWIFT hattının kesilmesidir. SWIFT hattı dediğimiz doların dünya üzerindeki dolaşımını sağlayan bir hat. Dünyada dolar üzerinden ödeme yaptığınızda mutlaka bu SWIFT hattı üzerinden geçirmek durumundasınız ve Amerika kendi dolarını bankacılık sisteminde dünyanın neresinde olursa olsun kontrol ediyor bu sistemle.
Bunu kestikleri anda herhangi bir yerden dolar cinsinden ödeme alabilmeniz ya da dolar cinsinden ödeme yapabilmeniz mümkün değil. Petrol fiyatları ve doğalgaz fiyatları da dolara göre belirlendiği için ya da dolar üzerinden işlem gerçekleştirdiği için bunun çok büyük bir ihtimalle kesilme ihtimali var. Diğer taraftan gene İran'a uyguladıkları gibi benzer bir yaptırım uygulanabilir mi bilmiyorum. Rusya ile ticaret yapan işletmelerin işte Amerika tarafından yasaklı kabul edilebilmesi ya da Amerika'nın bu şirketlere kendi ülkesinde işlem yapmasına izin vermeyebileceği gibi daha yukarı boyutlara gidebilir mi bilmiyorum. Çünkü Rusya çok büyük bir coğrafya, dünya ile entegre, birçok Avrupalı, Amerikalı firma Rusya'da çalışıyorlar. O nedenle çok kolay olabilir gibi gözükmüyor ama sonuç itibariyle zor günlerin gelebileceği bir zamanı yaşayacağız. Belki böyle büyük, herkesin düşündüğü gibi savaş olmayabilir ama neticede ekonomik anlamda ciddi yaptırımların uygulanabileceğini göreceğiz. Avrupa Birliği ne kadar bunu uygulayabilir bilmiyorum. İşte bir taraftan Macron özellikle arabulucu olmak babında bastırıyordu. Hani bunun niye oralarda çok gezindiğini Macron'un sorabilirsiniz ama sonuç olarak Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını götürüyor Fransa Haziran ayı sonuna kadar. O vasıfla da orada. Yani sadece Fransa Cumhurbaşkanı vasfıyla değil, Avrupa Birliği'ni temsilen de orada. Ama netice itibariyle buradan bir şey çıkmayacağı gözüktü ve çıkmadı da zaten. Peki Türkiye etkilerine baktığımızda başlıca konular şunlar. Bir kere dünkü bu finansal hareketler aslında bir bulaşıcılık etkisi yaratabilir. Çünkü Türkiye tıpkı Rusya, tıpkı daha önce Güney Afrika Cumhuriyeti ya da Brezilya gibi olduğu gibi oralardaki hareketlerin birbirini etkileme olasılıkları var. Yani bir domino etkisi yaratabiliyor. Neden? Dediğim gibi hepsi aynı sepetin içerisinde değerlendirilen ülkeler. Yani biz akran ülkeler grubunda yer alıyoruz. Son dönemlerde her ne kadar akranlığımız birçok anlamda mesela CDS'ler özelinde falan bozulmuş olsa da genel itibariyle böyle bir yapımız var. Diğer taraftan bu bulaşıcılık etkisi finansal piyasalar üzerinde satışlar getirebilir. Mesela onların borsasındaki bu hareketlenme negatif yönde bizim borsamız ya da gelişen ülke borsaları üzerinde de bir tetikleyici unsur olarak ele alınabilir. Ama kur üzerinden baktığımızda dünya yıkılsa hareket etmeyen bir TL, dolarTL ile karşı karşıyayız. Aynı seviyelerini koruyor. Kur korumalı mevduat sisteminin sizlere daha evvel çok önemli etkisinin özellikle bir faiz arttırımı gibi düşünülmesinden kaynaklandığını söylemiştim. Çünkü ucu açık bir faiz arttırımı yaptı Türkiye kur korumalı mevduat sistemiyle. Bu vasıtayla da kur nereye giderse gitsin buradaki aradaki farkı ödeyeceğimizi garanti ettiğimiz için çok net bir şekilde kurun herhangi bir hareket noktası yok. Dün olmadı, en azından dün için gördük.
Diğer taraftan birinci unsur bu bulaşıcılık etkisi. Bunu bir tarafa yazalım. Altın fiyatları konusunda oldukça etkisi olabilecek bir hareketti. Zaten altın üzerinde altın ETF'lerinin de yavaş yavaş son iki gündür geçtiğimiz alınmaya başladığı zamanları yaşamıştık. Yani altında bu döneme ilişkin bir beklenti var. Ama benim temel beklentim özellikle Fed'in faiz arttırımının altına çok olumlu yansımayabileceği, yani altının daha yukarı gitmesini kontrol edebileceği bir noktada. Çünkü altının en önemli özelliği faiz ödenmemesi. Yani faiz ödeyen bir enstrüman olmaması. O nedenle faiz arttırımlarının olduğu dönemlerde genellikle altın fiyatları aşağı doğru gider. Yani ekonomiler bu anlamda bir parça altını kısıtlayıcı etki yapabiliyor. Ama dünyadaki siyasi gelişmeler, sadece burada da bir siyasi gelişme yok. Çin ve Tayvan arasındaki sorun, Amerika'nın buradaki rolü, bu altına yarayan unsurlar. Üçüncü bir özellik, tabii çok uç bir noktadan bahsediyorum ama bu Rusya'ya yaptırım uygulanması ve SWIFT hatlarının falan kapatılabilecek bir noktaya gelmesi özellikle ödemenin nasıl yapılabileceği konusunu gündeme getirebilir. Bu altın üzerinden olabileceği gibi ki altına yarar, altını yukarıya çeker. Diğer taraftan da kripto para evrenine yarayabilecek olan bir unsur olarak karşımıza çıkabilir. Eğer bu çok daha uzun süren bir yaptırıma dönüşürse ve Rusya'nın kendi ürettiği malları satması noktasında eğer bir kısıtlama gelirse o zaman bunun kripto para evreni üzerinden gerçekleşme ihtimali ortaya çıkabilir ki her ne kadar Rusya bu kripto para evrenine çok net bir şekilde olumlu yaklaşmasa bile buradan bir yukarıya yönlü kripto paralar açısından bir hareketlenme ortaya çıkabilir. Üçüncü nokta bizi çok ilgilendiren turizm konusu. Türkiye'nin biliyorsunuz bu yeni Türkiye modeli olarak adlandırılan Türkiye ekonomi modelindeki en büyük dayanaklarından bir tanesi turizm ve yüksek turist beklediğimiz bir dönemdeyiz. İşte dün açıklandı turizm verileri. Geçtiğimiz Ocak ayıyla kıyaslamalı olarak %151'lik bir artış var turistlerde. Tabii bunlar günlük sınırlarımıza gidip gelen Bulgarlar, Azeriler ya da İranlar falan da katıldığı zaman anormal rakam. Çünkü TL acayip ucuzladığı için artık adamlar neredeyse dondurma almaya ülkeye geliyorlar. Onun için bu belki yanıltıcı olabilir ama genel perspektifte özellikle Antalya, Güneydoğu, Güney kesimlerimize baktığımızda buralarda Rus turistlerin, Ukraynalı turistlerin çok yoğun olduğunu biliyoruz. Toplam Türkiye'ye gelen turistlerin %27 ila %30 arasındaki oranı bu bölgeden gelenler. Eğer bu bölgede böyle bir kısıtlayıcı, engelleyici, savaşa yakın bir durum olursa bu turistlerin gelme ihtimali azalabilir. Bir de Türkiye'nin tabii nerede yer alacağıyla, hangi pozisyonda yer alabileceğiyle alakalı bir durum. Her ne kadar Rusya ile de Ukrayna'da da aramız iyi olsa da sonuçta bir NATO ülkesiyiz ve nasıl hareket edebileceğimiz konusunda belki buradan bir çıkarım yapılabilir. Dolayısıyla turizmi etkileyebilecek bir durumla karşı karşıyayız.
Ve son durum, özellikle Türkiye açısından en önemli konu Rusya ve Ukrayna'nın önemli bir tahıl ambarı üreticisi olması. İşte Türkiye'de özellikle içeride buğdayın yetmediği dönemlerde bu ihtiyaçlarımızı gene bu iki bölgeden karşıladığımızı unutmayalım. Yani tarım fiyatları üzerinde de emtia olması nedeniyle bir baskı yaratabilir ve tarım fiyatları da Türkiye'de enflasyonun en önemli temel destekleyicilerinden biri olduğu için bu enflasyonun daha da yukarıya gitmesine sebebiyet verebilir. Ve tabii ki petrol fiyatları, onu da unutmayalım. Bu gerginlikten petrol fiyatlarının arttığını, 96 dolarlar seviyesine geldiğini gördük. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Önemli kırılma noktaları var. 100 dolar bir kırılma noktası, 100 doların üzerinde 120 dolar ifade ediliyor. Dolayısıyla eğer buralara gelirse cari açık konusunda Türkiye'nin cari açığında olumsuz bir baskı yaratabileceğini de unutmamak lazım. Tabii bütün bunlar kur korumalı mevduat sisteminin altındaki fokur fokur kaynayan ateş olarak gözüküyor ama şu anda biz onu bir kazanın içerisinde tutuyoruz. Dolayısıyla petrol fiyatlarının artması içeride ciddi şekilde cari açık üzerinde baskı yaratabilecek olan bir unsurdur. Petrol fiyatlarının artması enflasyon üzerinde çok ciddi bir baskı yaratabilir ve bu da daha da enflasyonu öteleyebilir. Yani öteleyebilir derken biz Mayıs ve Haziran aylarında zirve bekliyoruz ama bu zirveyi daha sonraki aylara da öteleyebilir. Dolayısıyla daha yüksek seyreden bir enflasyonla karşı karşıya kalabiliriz. Özetle çok uzatmayayım, zamanınızı da almayayım ama bunlar riskler. Tabii ki daha olumlu şeyler konuşmak isterdik ama ne ile karşı karşıya kaldığımızı bir bilelim istedim. Daha başka şeyler de gün içerisinde eğer açıklamalar gelirse Amerika tarafından onlarda da gün aydıktan sonra muhtemelen konuşmalar olacaktır. Hangi tür yaptırımlar gelebileceği konusuna da bakar ve daha kapsamlı bir şekilde değerlendiririz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın, saygıyla kalın.